Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Subway Surf'e gireceğim. Güncellenmiş şeklinde gireceğim. İlk defa gireceğim şu an. Acaba hangi ülke? Evet, en son girmişim. Kopenhag. Eğer şurada high score diyor ya. Yani büyük büyük şeyi geçebilecek miyim? Büyük skoru. Eğer bu videoya 10 like gelirse ikinci videoyu da atacağız. Büyük rekor da çokmuş ha. Maalesef geçemedim. Eğer siz geçmişseniz lütfen bana söyleyin veya yorumda açıklayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler.